Sevgili arkadaşlar selamlar. Şimdi Bitget'in katkılarıyla eğitim serimizde bugün düşüşler veyahut da yükselişler. Sevgili arkadaşlar bakın, e, düşüşlerin veyahut da yükselişlerin hiçbir zaman bir sınırı yoktur. Çünkü düşüşlerin önü bucağı kesilmezdir. Yükselişlerin de önü bucağı kesilmezdir. Onun için bu piyasada işlem yaptığınız vakit hiçbir zaman şu koşulla hareket etmeyin. İşte fiyat diyelim, örnek veriyorum, Bitcoin on bin dolara geldi. on bin dolardan daha fazla düşmez diye düşünmeyin. Veyahut da bir altcoin, örnek veriyorum, işte e, AVAX aldınız. AVAX'ı elli dolardan aldınız. Yani diyorsunuz ki AVAX elli dolarda çok sağlam destek noktası, elliden sonra düşmez. Yani bu beklentilerle bu piyasada hareket etmeyin, işlem almayın. Bence en büyük zararlı ve sizi zehirleyecek yöntemlerden bir tanesidir. Çünkü bu piyasada düşüşlerin veyahut da yükselişlerin inanın e, hiçbir tarafta durduramayacağınız bir yönü yoktur. Çünkü düşüşler bu piyasada başladı mı çok güzel dip noktaları da görüyor. Yani yükselişler bu piyasada başladı mı tabii çok güzel yükselişler yaşatıyor piyasa. Ama yine de dediğim gibi e, piyasada hiçbir zaman şu algıya kapılmayın. İşte fiyat şuraya gelmez, buraya gelmez veyahut da fiyat şu trendi test etmez. Arkadaşlar bunu dediğiniz vakit inanın ki kaybedersiniz. Çünkü hani fiyat şuraya kadar gelmez, fiyat buraya kadar gelmez diye düşünmeyin. Bakın daha e, hatta e, iki hafta, üç hafta önce Trump Coin diye bir coin çıktı. Coin e, örnek veriyorum on yedi dolardan borsada listelenmesi yapıldı. doksan dolara kadar çıktı. Hatta yazalım. Hatta size buradan göstereyim. Bakın e, coin yani borsada listelenme fiyatı ya yaklaşık işte on yedi dolar civarıydı. E, listelendi. Hatta Bitget'te gördüğünüz gibi sıfır nokta yüz centten listelenmiş. E, coin yetmiş altı dolara kadar çıktı. İşte yetmiş altı dolardan da bugün yirmi yedi dolara kadar düşmüş. <coughs> Şimdi siz olsanız bakın e, böyle bir yükselişi gördüğünüz vakit ne hissedersiniz? Hatta bakın burada iki günlük bir fiyat hareketi var. iki günde yani neredeyse yetmiş altı dolara kadar gitti. Ve yetmiş altı dolardan da yirmi altı dolara kadar düşmüş. Yani siz burada ne kadar insanın zarar ettiğini biliyor musunuz? Bakın coin neredeyse şöyle baktığınızda işte yüzde altmış üç düşmüş. Hatta böyle bakarsak yüzde altmış beş nokta civarı bir düşüş yaşanmış. Yani neredeyse işte burada yüz dolarlık alım yapan adamın bile kasası kırk dolara kadar düşmüş. Bir de yüksek kasaları siz düşünmeye çalışın. Akabinde yani demek istediğim şu, bu piyasada hani yükselişler veyahut da düşüşler. Bunlar arkadaşlar başladı mı çok derin başlar ve bunların önünü hiçbir şey kestiremez. Hani onun için siz de eğer bu piyasada işlem alıyorsanız asla ve asla şu mantıkla gitmeyin. <coughs> İşte fiyat gelir, Örnek veriyorum, otuz dolarda durur, otuzdan sonra düşmez. Bakın otuzdan sonra da düşer. yirmiye kadar, yirmiden sonra ona kadar. Yani sıfırlanabilir bile. Luna olayını hatırlayanlar bilir. Lunch var ya. Yani onun için <coughs> piyasada biraz daha garantici olmaya bakın. Bir de her ihtimali göz önünde bulundurup ona göre işlem alın. Hani siz her ihtimali düşündüğünüz vakit, yani şunu kendinize dediğiniz an ben buradan işlem alabilirim ama bu fiyat sıfırlanabilir. Yani siz bunu kendinize dediğiniz an e, o kendinizde düşündüğünüz anı gerçekleştirebilirsiniz. Ama yani siz eğer derseniz ki ya yok fiyat otuzdan sonrasına kadar düşmez, işte bu çok kötü bir yanlıştır. Bu sizi mahveder. Fiyat gelir otuzdan sonrasına düşer, sizi lik eder, ondan sonra da gider. Siz de piyasayı izlemiş olursunuz sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda sizlere boğadan bahsedeceğim. Sonra yavaş yavaş artık price action'e geçmiş başlayacağız.